Herkese merhaba. Bugün de Duru'nun özel isteğiyle bir video çekiyoruz. Çünkü anne ben bu videoları çok izliyorum, ben de çekmek istiyorum dedi. Slime yapacak o bize. Bu slime videosunu çekmeden önce Duru çok fazla slime denedi. Ama hiçbirinde başarılı olamadı. Şu anda yaptığı slime'ı da birçok denemenin sonunda elde etti. Çok güzel slime yapabiliyor artık. Bunu da bir videoyla sizlere de göstermek istedik. Duru size yardımcı olacak. Malzemeleri falan o söyleyecek. Bakalım nasıl yapacak. Ben de merak ediyorum.
Evet, hemen başlayalım. İlk başta malzemelerden başlayalım. Zaten çok malzemeli bir slime değil. Birinci malzememiz tıraş köpüğü. İkinci malzememiz sıvı yapıştırıcı ve üçüncü malzememiz sim. Sim dökmeseniz de olur. Ben birincide sim dökmeden yaptım. Bir şey değişmiyor.
Dün bir deneme yapmıştı. Çok güzel oldu. Bu yüzden bu videoyu çekiyoruz. Çok güzel slime yapabiliyor artık kızım.
Evet. İlk başta başlayalım.
Başlayalım.
Tıraş köpüğü ya da sıvı yapıştırıcıdan başlayabilirsiniz. İkisinin de şeyi fark etmez. İlk başta ben tıraş köpüğünü dökmek istiyorum. İlk başta sallayalım biraz.
Salla istersen.
Biraz daha sallayacağım. Hatta kapağını kapatayım, sallayayım. Zaten birazcık çok dökebilirsiniz. Çünkü zaten döktükten sonraki hali daha az oluyor yani. Bence bu kadar.
Sallayınca biraz daha şey oldu.
Evet, bence bu kadar yeterli. Evet. Hatta biraz daha dökeyim. Tamam, yeterli. Şimdi birazcık da sıvı yapıştırıcı döküyoruz. Döktük. Şimdi biraz karıştırıyoruz. Zaten kıvama gelecektir.
Yapıştırıcı az oldu bence.
Zaten ilave edebilirsiniz siz kıvamına bakarak. Mesela şu an evet birazcık yapıştırıcısı az olduğu için ben biraz daha yapıştırıcı ekleyeceğim. Şöyle ekleyeyim. Sıvı yapıştırıcı ne kadar eklerseniz o kadar iyi olur. Çünkü ben öbür denemelerimde sıvı yapıştırıcı denemeden yaptığımda olmamıştı.
Kaç kez deneme yaptın Ece? Duru.
Yani aslında bir sürü deneme yaptım ama bu malzemelerle yapmayı bir kere yaptım. Ama gerçekten çok güzel oldu.
Evet, gerçekten çok güzel bir slime elde ettim.
Evet. Arkadaşlar kıvama göre zaten şey yapabilirsiniz. Biraz daha ekleyeyim. Bence bu kadar yeterli.
Çok malzemeyle yapılan bir slime değil. Gördüğünüz gibi. Ama iyice çok karıştırmamız gerekiyor. İlk başlarda aslında size olmayacak gibi geliyor. Ama çok karıştırdıktan sonra yani olduğunu görüyorsunuz. İstiyorsanız
Simleri dökecek miyiz?
simleri biraz sonra dökeceğiz. İyice karıştırdıktan sonra. İstiyorsanız ben biraz karıştırayım. Ondan sonra bir daha size göstereyim. Evet, şimdi boraks ekleyeceğiz biraz.
Karıştırdık. Birazcık slime malzemesi olan borakstan biraz ekleyeceğiz.
Yani slime jeli. Jel de denilebilir.
Karıştıralım bakalım.
Zaten yani bu jeli, yani boraks ekledikten sonra hemen olmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi olmaya başladı hemen. Ama sıvı yapıştırıcı olmadan da yani bilmiyorum ama bence olmaz. Çünkü ben ilk denemelerimde sıvı yapıştırıcısız yaptım, olmadı. Ondan sonra ekleyince fark ettim.
Oldu gibi değil mi?
Evet, birazcık daha toparladı. Şimdi simlerimizi ekleyebiliriz ama ben öbür denemelerimde az eklediğim için şey olmamıştı.
Evet.
Şey gözükmemişti. Şöyle simlerimiz var. Küçük küçük. İlk başta ben pembeden eklemek istiyorum biraz. Ucunu açalım. Hemen birazcık ekleyeceğim. Simden istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben biraz çok ekleyeceğim çünkü rengi çok belli olmuyor. Ben pembe olmasını istiyorum renginin. Bundan dolayı bayağı ekledim gördüğünüz gibi. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Pembeleri, yani simler hemen yok olmuş gibi gözüküyor şu an kamerada. Biraz daha boraks ekleyebiliriz.
Tamam.
Bu şeyleri siz şey yapabilirsiniz, yani ne kadar ekleyeceğinizi. Ben kafama göre ekliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı olmaya başladı yani. Ama tıraş köpüğünden biraz fazla eklerseniz daha iyi olur. Çünkü benim yani denemelerimde benim denemelerimde ben az eklediğimde daha küçük bir slime elde etmiştim. Bundan dolayı daha çok eklerseniz daha büyük bir slime'ınız olabilir. Gördüğünüz gibi olmaya başladı. İyice karıştırıyoruz. Bu slime yapımında en önemli şey yani çok karıştırmak. Karıştırmak çok önemli gerçekten. Bakın iyice olmaya başlıyor. Birazcık şey oldu ama
Biraz daha borakstan ekleyebilir miyiz yoksa yeterli mi? Duru.
biraz daha ekleyebiliriz.
Ellerimde gerçekten battı. Evet. Boraks şu tarafa gitti. Şöyle alayım şu taraftan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmaya bayağı oldu yani. Kıvama gelebildi. Dediğim gibi iyice karıştırırsanız.
Kenarda kaldı boraks. İstersen o tarafa doğru çevir.
Evet. İyice karıştırıyoruz.
Evet, karıştırdıktan sonra slime şeklini aldı. Şu boraksı da göstermeni istiyorum merak edenler için.
Evet. Evet, bu gerçekten bayağı slime'a dönüştürüyor.
Evet.
Ben bayağı ekledim bundan.
Onu şeye dökelim mi yere?
Tamam, dökelim hemen. Simleri gördüğünüz gibi gitti. Daha çok ekleseniz daha güzel olabilir. Ben şimdi şöyle döküyorum. Ve oynamaya başlıyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim. Bir de arkadaşlar siz zannediyorsunuz ki şu an çok sıvı gibi gözüküyor değil mi? Biliyorum ama ben öbür denememde bir gün beklettim. Şöyle. Birazcık sıvı gibi duruyor. Ama biraz bayağı oynadıktan sonra kendini toparlıyor. Videonun sonunda da öbürünü göstereceğim. Bakın.
İşte böyle çok güzel oldu. Aferin Duru.
Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu.
Oynaması gerçekten çok zevkli.
Evet. Sesi de çok güzel.
Şöyle sesini duyalım. Çok güzel oldu.
Evet.
Bugünkü videomuz Duru'dan geldi. Duru'nun özel isteğiyle çekilmiş bir videoydu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bizim kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.